Herkese merhaba, ben Alperen. Bu videoda sizlerle birlikte oyunlarda kullanabileceğiniz 30 adet web sitesi inceleyeceğiz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce eğer izlemediyseniz bu videodan önce oyun yapmak istiyorsan bu videoyu izle adlı videomu izleyin. Videonun başına kartlara koyacağım. Eğer izlemediyseniz ilk önce o videoyu izleyin, sonra bu videoyu izleyin. Sizin için daha faydalı olacaktır. Ayrıca bir konuya daha değinmek istiyorum. Şimdi şöyle bir algı var. Oyunlarda asset kullanılmaz. Kullanılan oyun orijinal oyun değildir vesaire. Yani toplumda, oyun yapma toplumunda böyle bir algı var. Arkadaşlar hayır. Bu algıya kapılmayın. Assetler yani boşuna o şekilde yayınlanmamış. Anlatabiliyor muyum? Yani assetleri bir kişi çıkıp da durduk yere ücretsiz bizlere asset yapmıyor arkadaşlar. Adamın bir amacı var. Adam siz Amerika'yı tekrardan keşfetmeyin. Tabii ki oyunlarınız %100 asset olmasın. Ama oyunlarınızda asset kullanmak ayıp değil. Yani bu algıya kapılmayın. Oyunlarınızda asset kullanmanın herhangi bir sakıncası yok. Tabii ki özgün oyun olursa daha iyi olur. Ama örnek veriyorum, hazırda bir FPS kontrolleri vardır ve bu FPS kontrolleri çok iyidir. Gidip de sizin o kodu baştan yazmanıza, zaman kaybetmenize gerek yok. Özellikle de bireysel oyun geliştiriciler. Ya tek başınıza hareket ediyorsunuz, çok zorlanıyorsunuz, her şeyi sizin yapmanız gerekiyor. Bu yüzden bireysel oyun geliştiriciler, özellikle tek başınaysanız lütfen asset kullanmaktan çekinmeyin. Yani bu assetler zaten siz kullanın diye yapılmış. Oyunlarda size kolaylık sağlanması için yapılmış. Lütfen o algıya düşmeyin. Size tavsiyem, eğer bir asset işinize yarıyorsa kullanmanın herhangi bir sakıncası yok. Gerekirse satın alın. Eğer isterseniz satın da alabilirsiniz. Hani bununla ayıp olan bir şey yok. Bu şekilde bir kısaca size durumu özetlemek istedim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce çok kısa bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Gerçekten çok kaliteli, çok güzel içlerinde web siteleri var. İşinize hayli hayli yarayacaktır. Hadi gelin videoya geçelim. Şimdi ilk sitemiz OpenGameArt.org. Arkadaşlar bu sitenin arayüzünün çok kötü olduğuna bakmayın. Site bayağı dolu bir site. Neredeyse her şey var. Örnek veriyorum. Şimdi siteye girelim. Bakın burada arayıp da bulamayacağınız çok az şey var. Yani bu site sizin gerçekten çok işinize yarayacaktır. Arkadaşlar site genel olarak ücretsiz. Hatta ücretli var mı bilmiyorum. Galiba ücretli yok. Şöyle bir inceleyelim. Ya bu sitenin arayüzü çok kötü ama her şeyi bulabiliyorsunuz. 2D, ses, 3D. Yani bakın burada zaten hepsi yazıyor. Texture'a kadar, dokümanlara kadar her şeyi bulabiliyorsunuz. Çok güzel bir web sitesi. Size tavsiyem bu web sitesini kullanın. Mesela bakın Raising Asset V1. Abi çok güzel bir asset. Yani low poly oyun yapıyorsanız örnek veriyorum bu asset hayli hayli bayağı bir işinizi görür. Boyutu da bir hayli düşük. Mesela bunu çok rahat indirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bu şekilde işinize yarayacak faydalı bir web sitesi. Evet, bir diğer web sitemiz Kenney's. Kenney's'e girip şuradan asset bölümüne gelirseniz assetleri görebilirsiniz. Arkadaşlar bu sitedeki assetler yani zenginlik bakımından bir önceki siteye göre daha düşük. Ama içerikleri gerçekten güzel. Mesela örnek veriyorum burada assetlere geldik. Burada 2D, 3D, ses, texture, ne ararsanız var. Oyun yapanlar için gerçekten ideal bir site. Mesela bakın burada bir karakter modeli var mesela burada. Örnek veriyorum bakın çok güzel. Oo bak bu harbiden iyiymiş mesela.
Mesela mini golf kit demiş. Ya arkadaşlar içeriği gerçekten az ama öz içerikler var. Yani bir önceki web sitesi kadar fazla içerik yok ama içerikleri gerçekten kaliteli ve güzel. Size de tavsiyem, eğer içerik bulma konusunda zorlanıyorsanız bu web sitesini kullanabilirsiniz. Evet, bir sonraki sitemiz craftpix.net. Bu web sitesi de yine aynı şekilde. Burada bu arada ücretli de galiba asset var gördüğüm kadarıyla. Evet. Yani şöyle bir genelleme yapacağım. Web siteleri tamamen ücretsiz değil arkadaşlar. Birçok web sitesinde ücretli şeyler de var. Yani tamamen ücretsiz web siteleri olarak ayırmak istemedim. Çünkü hem ücretli hem ücretsiz olup içerisinde çok güzel içerikli olan web siteleri var. Bu yüzden tek tek ayırmak istemedim. Ve bakın mesela bu web sitesinde örnek veriyorum, girelim hemen. Mesela ikonlara geldim. İkonlarda çok güzel. Mesela bakın şurada Freebies var. Mesela bakın şurada sağ üstteki Freebies'a tıklayarak ücretsiz çok güzel elinizde assetler olur. Background'a gelelim. Mesela şurada free, örnek veriyorum ücretsiz çok güzel bir background paketi yani, anlatabiliyor muyum? Site içeriği gerçekten zengin. Bu sitede ayrıca işinize yarayacaktır. Evet, geldik şimdi Itch.io'ya. Itch.io'yu birçoğunuz biliyordur ama Itch.io sadece oyun paylaşılan bir platform değil. Aynı şekilde assetler de bulunuyor ve çok güzel ücretsiz assetler var arkadaşlar. Yani gerçekten bu siteye girip free'ye gelirseniz çok güzel. Örnek veriyorum şu paket mesela gerçekten low poly oyun yapacak birisi için hayli hayli işini görür paketler var. Yani bu web sitelerini kullanın arkadaşlar. Oyun yapmak eskisine göre artık daha kolay. Çok fazla kaynak var. Çok fazla içerik var. Lütfen oyun yaparken bunları kullanın. Çok güzel ya. Baksanıza yani şu tasarımlar. Bakın ben tasarımcıyım. Ben bile halen ve bu tarz web sitelerine girip bazen tasarım kullanabiliyorum. Yani ben 3 boyutlu modelleme, asıl alanım 3 boyutlu modelleme. Ama ben de bu tarz web sitelerini kullanıp 3 boyutlu modeller, örnek veriyorum oyunumda UI lazımsa UI'ler, sesler, her şeyi kullanabilirim. Ya bir oyun yaparken bu tür assetleri kullanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Evet, bu sitemizde bu şekilde arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel içerikler var. Şu an bakıyorum da yani arayıp da bulamayacağınız bir şey yok. Eğer oyun yapıyorsanız Itch.io'da kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi Gamefresco diye bir web sitemiz daha var. Bu web sitesi de gene aynı şekilde zengin içeriklere sahip. Ya bir öncekiler kadar dolu değil ama bayağı işinizi görür içerikler var. Şöyle mesela örnek veriyorum, tıkladık bir tanesini. Gördüğünüz gibi mesela güzel bir silah paketi.
Arkadaşlar videoyu burada çok kısa bölüyorum. Gördüğünüz gibi kanala izleyenlerin %90'ı kanala abone değil. Eğer içerikler hoşunuza gidiyorsa abone olup videoya like atarsanız beni desteklemiş olursunuz. Hadi gelin videoya dönelim.
Silah paketi, iki boyutlu silah paketi, iki boyutlu oyun yapanlar için gayet ideal. Karakter bölümüne geldim mesela. Burada da iki boyutlu bir sürü görsel var. Eğer iki boyutlu oyun yapıyorsanız bu web sitesine göz atabilirsiniz. İçerik olarak ne kadar zengin derseniz ya ortalama diyebilirim. Bayağı bir içerik var aslında. Eğer iki boyutlu oyun yapıyorsanız bence hayli hayli işinizi görür. Mesela direksiyon vesaire var. Veya iki boyutlu oyun yapmayıp da İki boyutlu işte UI'lara ihtiyacınız vardır, görsellere ihtiyacınız vardır. İlla iki boyutlu olarak düşünmeyin. Mesela 3 boyutlu oyunlarda da direksiyon kullanılabiliyor. Al bu direksiyonu kullan. Örnek veriyorum. Bu tarz web sitelerinden yararlanabildiğiniz kadar yararlanın arkadaşlar. Evet, bir sonraki web sitesi de tekrardan iki boyutlu oyun yapanlar için. Bu arada 3 boyutlu oyun yapanlar üzülmesin. Onlara çok güzel siteler önereceğim birazdan. Videoyu izlemeye devam edin. Evet, Game Art 2D'de tekrardan 3 boyutlu oyun yapanlar için örnek veriyorum, sprite'lara bakalım. UI'lara da bakacağız birazdan. Yani çok güzel içerikler var arkadaşlar. Burada ücretli ücretsiz bir bakalım onlara hemen. Bakın bu Freebies bölümüne gelip ücretsiz olan birçok şeyi kullanabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi ücretsiz şeyler de var. Yani site genel olarak ücretli üzerine çalışıyor ama Freebies'ta da ücretsiz işinize yarayacak şeyler vardır. Gerçi 2D bu konusunda hani içerikler genel olarak zengin olduğu için size bir sürü site önereceğim için çok zorlanacağınızı zannetmiyorum. Evet, bu sitede gene içeriği zengin bir site. GameDevMarket.net. Ya bu siteyi de genel olarak kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, 3D karakterlere gelelim. Buradan price'ı 0 yapalım. Ya ücretsizlere geliyorum. Bakın burada ücretsiz bir sürü karakter var. Ya bunlar işinizi görebilir. Bu site olur. Bu da genel olarak modelleri gösteriyor bize. Bakın çok güzel modeller var gerçekten. Hani ben bir tasarımcı olarak artık birçok şey yapmama gerek kalmıyor. Ya gerçekten çok güzel modeller var ya. Ya bu web sitelerinde hani gerçekten açtılar. Ücretsiz olarak o kadar çok şey kaynak var ki hani insanlar artık zorlanmıyor arkadaşlar. Oyun yaparken bir kaynak bulma konusunda genel olarak zorlanmıyorsunuz. Eskisine göre gerçekten oyun yapmak daha kolay arkadaşlar. Bu sitemizde genel olarak bu şekildeydi. Hadi gelin bir sonraki siteye geçelim. Evet, bu sitede ikon bulmakta zorlanan arkadaşlara gelsin. Sadece ikonlar üzerine yapılmış bir web sitesi. Örnek veriyorum, şuraya bir tane sword yazdım. Bakın burada kılıçla alakalı bir sürü ikon ve bunlar ücretsiz arkadaşlar. Ya daha ne olsun. Mesela bakın. Bakın gördüğünüz gibi burada bir sürü araçlar bulunmak. Yani bu web sitesi de gerçekten ikon bölümünden hayli hayli zengin, işinizi çok güzel görür. Yani aradığınız her şey var. Bakın burada Weapons'a gelebilirsiniz. Silahlar bölümüne. Burada da bir sürü şey var. Yani bu sitede gerçekten içeriği ikon kısmında zengin bir web sitesi. Evet, şimdi gelelim Patreon'a. Patreon'da da gerçekten çok güzel zengin içerikler var. Ya bu web sitesini kullanmanızı tavsiye ederim. Mesela örnek veriyorum, karakterse gelelim. Çok güzel karakterler var arkadaşlar. Yani bir sürü zengin içeriği var. Şurada assetlere geldiğimizde mesela animated dediğimizde veya FPS dediğimizde bakın silahlar var. Buildings'te bayağı bir build var. Oo, bakın şu paket çok güzelmiş. Mesela bu ara şey yapmayı düşünüyorum. Bir parkur oyunu tarzı ama mobile çıkarmayı düşünüyorum. Bu ara hep muhabbeti dönüyor. Mesela bu paketi çok işime yarayabilir. Böyle Super Mario. Gerçi bunları ben de tasarlayabilirim. Blender'da bunlar yapılabilir bir tasarımmış. Ama gene de bilmeyen için bulunmaz bir nimet yani. Ambient CG arkadaşlar texture konusunda çok güzel bir web sitesi. Ben de çok kullanıyorum. Materials'a geldik, örnek veriyorum. Bu hatırlarsanız bir tane korku oyunu yapmamıştım. İzlemediyseniz kartlardan izleyebilirsiniz. O korku oyununda da genel olarak bu web sitesini kullanmıştım. Belki o sırada speed görenler olmuştur vesaire. Buradaki texture'lardan kullanarak sadece yapmıştım o korku oyununu. O videoyu da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Texture'lar konusunda çok zengin bir web sitesi. Gerçekten modelleme yapan arkadaşlar için çok rahat olacaktır. Aynı şekilde modelleme yapmıyorsanız da Unity'de bir bölüme texture'lama kullanmak gerekiyorsa bu web sitesini öneririm arkadaşlar. Hani Unreal Engine'da falan da fark etmez. Nerede kullanıyorsanız artık herhangi bir zemini, bölgeyi texture'larken bu web sitesi çok ideal arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, texture'lardan madem başladık, texture'lardan devam edelim arkadaşlar. Size de onun gibi bir tane daha texture sitesi göstereceğim. Bu sitede gerçekten zengin. Bu web sitesinde kullanabilirsiniz. Bayağı bu sitede de bir anlamda texture var arkadaşlar. Her türlü işinizi görür. Aynı şekilde biraz da model de var arkadaşlar. Bakın çok fazla yok. Yani model içeriği çok değil ama model de var. Yani bunları da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, texture konusunda durmuyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi texture'da CG Bookcase diye bir web sitesi var. Bu web sitesi de gerçekten iyi ve aynı şekilde öğreticileri de var bu web sitenin. Öğretici kısmında da bir hayli zengin. Ayrıyeten bu web sitesinde de böyle bu şekilde mesela şuradan texture'lara gelerek burada bayağı bir texture var arkadaşlar. Yani bu web sitesindeki texture'lar bitmiyor. Ve şuradan da kategorilerde vesaire ulaşabilirsiniz. Gerçekten işinize yarar. Bu web sitesi eğer texture konusunda sıkıntınız varsa o sıkıntıyı tamamen giderir. Texture konusunda kafanız rahat olur arkadaşlar. Bir sürü içerik var. Bu web sitesi de bu şekildeydi. Siteler üzerinde çok uzun anlatmak istemiyorum. Zaten içerikleri belli. Hangi web sitesi hangi içeriğe hitap ediyorsa onu söylüyorum. Zaten ihtiyacı olanlar da ona göre kullanır. Hadi gelin bir sonraki web sitesine geçelim. Evet arkadaşlar, bu da galiba size tanıtacağım sonuncu texture sitesi. Son olarak bu texture sitesini göstereceğim. Ya ben modellemeci olduğum için çok kullanıyorum bu tarz siteleri. O yüzden bu tarz siteler işinize yarayacaktır diye modellemeci arkadaşları da düşünerek bu web sitesinde tanıtıyorum arkadaşlar. Polyhaven bilmeyenler varsa aramızda onlar da bilgilensin. Burada da aynı şekilde bazı modeller var. Ama burada da model konusunda çok zengin değil. Ve ayrıyeten HDRI'lar da var arkadaşlar. Bu hani Unity'de gökyüzü vesaire oluyor ya, onları ayarladığımız paketler de var. Bu web sitesi de bu konuda gerçekten zengin. Ayrıyeten Türkçeymiş. O konuda da tebrik ederim. Hadi gelin bir sonraki web sitesine geçelim. Evet, şimdi benim de kullandığım videolarda da ara ara gördüğünüz bir web sitesi free3d.com. Yani bu web sitesinde arkadaşlar artık 3 boyutlu model bulmak eskisinden nazaran çok daha rahat. Tabii ki bir oyun yapıyorsanız tek bir modellemeci üzerinden devam etseniz iyi olur. Ona bir şey demiyorum. Ona saygım var. Ama tek başınaysanız yani size tavsiyem bu tarz web sitelerini kullanmanız. Çekinmeyin arkadaşlar. Bir şey ücretsizse, size sunulmuşsa Amerika'yı baştan keşfetmeye gerek yok. Yani bu konuda rahat olun. Kullanmaktan çekinmeyin. Gerçekten çok güzel bir web sitesi. O kadar fazla ücretsiz asset var ki yani bayağı bir işinizi görür. Mesela bakın şurada bir şehir varmış. Bayağı da ilgimi çekti açıkçası. Bu aklımda bulunsun mesela. Oyun falan yaparken işimize yarayabilir. Hadi gelin bir sonraki web sitesine geçelim.
Karşınızda iliklerine kadar sömürdüğüm bir web sitesi daha. Ben bunu çok kullanıyorum. Sketchfab. Kendim tasarımcıyım ama burada çok güzel ücretsiz modeller var arkadaşlar. Yani kullanmadan edemiyorum. Bazen çok işime yarıyor. Neleri neleri ücretsiz veriyorlar ya. Örnek veriyorum, şu motoru arkadaşlar ücretsiz bir şekilde arkadaş paylaşmış mesela. Ya bir motor oyunu yapıyorsam bu motoru kullanırım arkadaş. Adam yapmış yani, harbiden hakkını vermiş. Çok güzel yapmış. Niye uğraşayım ki baştan motor yapmaya? Örnek veriyorum. Bu da galiba H2R'da Kawasaki. Güzel bir motor. Özel bir motor bildiğim kadarıyla. Aynı şekilde web sitesinde bayağı bir tasarım var. Oo, bakın gerçekten yani bu web sitesinde ücretsiz o kadar çok model var ki arkadaşlar. Yani her türlü işinizi görürsünüz. Yani şu bıçağın güzelliğine bakar mısınız ya? Adam yapmış harbiden. Bu web sitesi de çok güzel, işinize yarayacaktır. Her neyse, bu web sitesini övmeyi bırakalım. Hadi gelin bir sonraki web sitesine geçelim. Abi Bugatti'ye baksan bir saniye geçmeden şunu da göstermek istiyorum çok hızlı bir şekilde. Abi adam bunu ücretsiz vermiş ya. Yani şaka gibi ya. Bunu ücretsiz bir şekilde, tabii ki lisansları falan okuyun. Bir şey indirmeden, kullanmadan önce sağda solda lisansları yazar. Onları okuyun, size tavsiyem. Yani mutlaka onlara bir göz atın. Evet, 3D modellemeden devam ediyoruz. Arkadaşlar 3D modelleme konusunda kimse artık sorun yaşamayacak. O kadar çok site önerdim ki. Yani bu siteye giriyorsunuz. Şuradan Free'yi seçiyorsunuz arkadaşlar. Free'yi seçtikten sonra karşınızda bir sürü, tabi aralara bu web sitesinin bir huyu var. Aralara ücretlileri sıkıştırıyor. Yani ona dikkat edin. Şuna 189 dolar demiş. Evet, bu web sitesinde de gerçekten ücretsiz güzel setler var ama dediğim gibi aralara ücretleri gördüğünüz gibi yansıtıyorlar. Ona dikkat edin. Hani bir şeyi beğendim, aa ücretli çıktı falan olabiliyor. Ama bunu bilerek yapıyorlar yani anladığım kadarıyla. Tabii ki bu web sitesi de para kazanmak istiyor yani. Evet, bu web sitesi de bu şekildeydi. Hadi gelin bir sonraki web sitesine geçelim. Bu web sitesi FreeSound. Eğer ses konusunda sıkıntı yaşıyorsanız bu web sitesi gerçekten işinizi görecek. Ses efekti olsun, müzik olsun, bu site ciddi anlamda zengin. Size tavsiyem bir sesi kullanırken lisansını okuyun arkadaşlar. Çünkü bazen telif hakları olabiliyor. Ücretsiz bu site genel olarak. Müzikleri ücretsiz ama kullanımı, telif haklarını falan iyi araştırın, okuyun. Zaten yazıyor bir sese girdiğinizde. Hem müzik konusunda çok zengin, oyunlarınıza koyabileceğiniz, hem de ses efekti konusunda gerçekten bir numaralı web sitesi bu diyebilirim. Bu sitede aklınızda bulunsun. Pixabay benim videolarda çok fazla kullandığım bir web sitesi. Aynı şekilde müzik konusunda da ses efekti konusunda da gene bu siteyi önerebilirim. Bu siteyi ben günlük hayatımda da çok kullanıyorum. Video çektiğim için videolara ara ara sahneler falan eklemem gerekiyor. Ama oyun için müzik ve ses efekti konusunda gerçekten harika bir web sitesi diyebilirim. Bu sitede gene aynı şekilde ses konusunda sizi tatmin edecektir. Ses olarak son bir web sitesinden daha bahsedeceğim. Mixit o da. Bu web sitesi de gerçekten ses konusunda bayağı bir zengin.
Ve galiba bu web sitesindeki bütün sesler telifsizdi. Yani o konuda tam emin değilim ama ses efekti olsun, müzik olsun, bu web sitesi çok zengin arkadaşlar. Diğer iki web sitesi gibi. Onların yanında eğer orada aradığınızı tam bulamadıysanız buraya da göz atabilirsiniz. Gerçekten iyi bir web sitesi bu da. Hadi gelin bir sonraki web sitesine geçelim. Evet, bu benim harika yani bu web sitesi benim dostum arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim. Çok zengin, içeriği çok zengin, karakter çok fazla var. Ya çok fazla var demeyeyim. Bayağı bir karakter var bu web sitesinde. Ayrıyeten o kadar çok animasyon var ki arkadaşlar. Oyununuza animasyon ekleyeceksiniz. Bu web sitesi tam size göre. Yani her türlü aradığınız animasyon var. Mesela şu dayıya şu animasyonu yaptırmak istiyorum. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi adam dayı tuhaf bir şekilde animasyonu yapmaya başladı. Ya bu site gerçekten çok kullanışlı. Birazcık karakter de var ama genel olarak animasyon konusunda sizi çok çok işinizi görür. Bu da aklınızda bulunsun. Evet, şimdi gelelim benim çok sevdiğim Unity Asset Store. Arkadaşlar şimdi Unity Asset Store'u bilmeyen yoktur ama kısaca değineceğim. Unity Asset Store'da sadece 2D 3D model yok arkadaşlar. Aynı şekilde örnek veriyorum FPS Controller diyelim. Bakın burada free diyelim. Ücretsiz, daha önce aratmışım FPS Controller. Hatta kütüphaneme de eklediklerim var aralarında. Gördüğünüz gibi ücretsiz FPS Controller mesela, bunları kullanabilirsiniz. Bunlar işinize yarar. Yani Unity Asset Store çok zengin arkadaşlar. Her türlü içerik var. Her şey tam anlamıyla ücretsiz olarak her şeyi bulamazsınız ama ücretsiz olarak bir sürü şey var. Bu web sitesinde kullanın derim. Zaten aranızda bilmeyen yoktur. Evet, şimdi gelelim Epic Games'e. Arkadaşlar Epic Games gerçekten kral. Yani ben kullanmıyorum ama çok fazla ücretsiz Unreal Engine için asset veriyor. Yani öyle böyle değil. Her ay binlerce liralık assetleri ücretsiz veriyor. Takip edin onları. Her ay kapın, kaçırmayın. Kütüphanenize ekleyin. Onun dışında normal assetler de veriyor ama çok pahalı assetleri, hatta bazen bazı oyunların assetlerine kadar veriyor. O yüzden eğer ki oyun geliştirmede Unreal Engine kullanıyorsanız mutlaka Epic Games mağazasını takip edin derim. Ben de hatta yakınlarda Unreal Engine'i yavaş yavaş kullanmaya, öğrenmeye başlamayı denemek istiyorum. Bu site üzerinde fazla durmayacağım. Zaten herkes hemen hemen biliyor. Hadi gelin bir sonraki web sitesine geçelim. Evet, modellemeye doymayan arkadaşlar için burada da bir tane daha modelleme sitesi öneriyorum. Arkadaşlar CG Trader, gerçekten burada da güzel 3 boyutlu modeller var. Bu siteye de göz atabilirsiniz. Gene bunun da çok fazla üzerinde durmayacağım. Sadece modellerin olduğu bir web sitesi. Ama çok güzel modeller var harbiden. Adamlar hakkını veriyor gerçekten yani. Ücretsiz, ücretli fark etmez. Çok güzel. Evet, burada gösterdiklerimin hepsi ücretsiz arkadaşlar. Ya bu siteyi de kullanabilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar. Bu siteleri kaçırmayın. Yani hepsini kütüphanenize ekleyin. Hepsini bir yere kaydedin. İhtiyacınız oldukça kendinizce filtreleyin. Deyin ki benim şuna ihtiyacım var. Benim modele ihtiyacım var. Şu şu siteler vardı bende. Ona girin.
Bakın hangi modele ihtiyacınız varsa birinden birinde ücretsiz buluyorsunuz. O şekilde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu sitemizde genel olarak bir asset sitesi. Şimdi bu sitede birazcık anlatacağım size çok kısa. Örnek veriyorum, Browse'a geldiniz. Burada Survival Weapons'lar mesela, yani bu aseti kullanmak istiyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki bu ücretsiz değil kardeşim, 20 dolar, 10 dolar, 5 dolar, 2 dolar. Ya bu şu şekilde bu bir site. Örnek veriyorum 0 dolara bize daha az şey veriyor. Anlatabiliyor muyum? 2 dolar verirseniz mesela bir tane daha balta veriyor. 5 dolar verirsen hepsini açıyor. Örnek veriyorum sana. Yani bu siteyi de bu şekilde kullanabilirsiniz. Ücretsiz olacak kısımlarını buradan faydalanabilirsiniz. Başka şeyler de var. Mesela 2D Megapack demiş. 0 dolara örnek veriyorum. Burada her şeyi veriyor mu bilmiyorum ama sınırlandırıyor da olabilir. Bu da böyle bir web sitesi. Mesela RPG diyor. Burada 0 dolara muhtemelen bir şeyleri kısıtlıyor. Mesela Adventure demiş. Hemen buna da bakalım. 0 dolarda hani bir şeyleri kısıtlıyor muhtemelen. Anlatabiliyor muyum? Belki hepsini veriyor. Hepsine tek tek detaylı bakmadım. Ama bu da böyle bir web sitesiydi. Bunun da gene de işinize yarayacağınızı düşündüğüm için paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, bu web sitemizde Unlucky Studio. Anladığım kadarıyla bu web sitesi arkadaşlar VPN'siz girilmiyor. Yani bu web sitesini VPN'siz daha demin girmeye çalıştım. Normal girmeye çalıştım, girmedi. VPN'le girdim. Bu benim internetimle alakalı olabilir ama sizde böyle olmayabilir. Küçük bir hatırlatma yapayım ve siteyi tanıtmaya hemen başlayalım. Arkadaşlar web sitesinde 2D, 3D assetlerin bulunduğu güzel bir web sitesi. İçeriği çok zengin değil ama belki işinize yarar. Sağdan soldan koparacağınız bir şey olur diye bu web sitesinde öneriyorum. Buna da bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Diğer siteler gibi. Hadi gelin bir sonraki siteye geçelim. Evet arkadaşlar, bu da GameDeveloperStudio.com. Bu web sitesinde de şuradan lower first derseniz, düşük fiyattan yüksek fiyata ayarlarsanız burada da ücretsiz bulabileceğiniz güzel assetler var. Ya bunlar gördüğünüz gibi ücretsiz. Burada da iki boyutlu aynı şekilde işinize yarayacak çok fazla ikon, örnek veriyorum. Bakın şunlar falan oyunlarda çok kullanılıyor. Yani bunları gerçekten mesela bak şu da çok güzelmiş. Bunları kullanarak oyunlarınızı geliştirebilirsiniz. Bu web sitesi de aynı şekilde çok işinize yarar. Benden size tavsiye. Hadi gelin bir sonraki web sitesine geçelim. Evet arkadaşlar, bu sitede 2D'nin bulunduğu gene mesela örnek veriyorum ben burada Sword diye arattım. Burada bir sürü şey var. Yani bunları kullanabilirsiniz. Mesela başka bir şey aratalım. Book diyelim. Evet, mesela book dedik arkadaşlar. Burada da kitap üzerine bir sürü şey var. Yani bu sitede de aradığınız birçok şeyi bulabilirsiniz. Gerçekten zengin bir web sitesi. 2D konusunda aradığınız hemen hemen birçok şeyi bulabilirsiniz. Bu sitede aklınızda bulunsun. Hadi gelin bir sonraki web sitesine geçelim. Evet arkadaşlar, artsion.com. Bu da çok güzel bir web sitesi. Burada modelleme üzerine bir sürü şey bulabilirsiniz arkadaşlar. Modelleme konusunda bayağı sağlam. Bu da diğer modelleme siteleri gibi gerçekten işinize hayli hayli yarar. Ücretsiz çok fazla içerik var. Gerçekten çok zengin bir site arkadaşlar. Bayağı bir şey var ya. Yani bu site şaka gibi gerçekten ücretsiz o kadar çok şey var ki. Yani kullanabileceğiniz o kadar çok şey var ki. Şimdiden arkadaşlar oyunlarınıza başarılar. Yani bu kadar çok şey varken hala yerinizde durmayın. Oyun yapın. Hadi gelin bir sonraki web sitemize geçelim.
Evet arkadaşlar, aslında bu web sitesi değil, Reddit'in bir topluluğu. Yani şöyle söyleyeyim, tabii ki Reddit bir web sitesi ama bu reddit.com'da bir topluluk. Bu topluluğun iyi yanı arkadaşlar, aranızda muhabbet edebilirsiniz. Oyunlarla alakalı, hani assetlerle alakalı aranızda muhabbetler dönebilir. Hani bu da aklınızda bulunsun. O yüzden buraya da kullanmayı unutmayın. Yani gerçekten işinize yarar. Burası da aklınızda bulunsun. Hadi gelin son web sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, bu da 30. web sitemizde. Burası da Free Game Assets. Yani burası sitede çok zengin değil arkadaşlar. İçeriği çok zengin değil ama 2D oyun yapanlar için işinize yarar şeyler çıkabilir. Mesela bakın bu paket, yani 2D oyun yapanlar için içerikler var arkadaşlar. İşinizi görür. Aklınızda bulunsun bu web sitesinde. Evet arkadaşlar, web siteleri önerim bu şekildeydi. Size detaylı bir şekilde araştırdım. Aralarında çok kullandıklarım var veya az kullandıklarım var, hiç kullanmadıklarım var. Ama elimden geldiğince işinize yarayacak web sitelerini sunmak istedim. Eğer içerik hoşunuza gittiyse videoya like atıp kanala abone olursanız beni çok büyük desteklemiş olursunuz ki bu serilerin devamı gelmeye devam etsin. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın, hoşça kalın.